Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minsk Subway Simulator, yani Türkçe karşılığı Minsk Metro Simülasyonu oynuyoruz. Arkadaşlar, Minsk Belarus'un başkenti deyip hemen trenimize geçiyoruz. Öncelikle tren böyle körüklü, 5 vagonlu, böyle maviş, güzel tatlı bir tren. Hemen binelim kabine. Kapılarımızı kapatalım. Evet, bas gaza. Şimdi arkadaşlar bu ilk video olduğu için biraz heyecan olabilir. Kusura bakmayın. Farlarımızı yakmayı unuttuk. Yaktık ama sıkıntı yok. Hız limitini aşmamamız lazım. Hız limiti görmüş olduğunuz üzere 40. Şu an 38-39 güzel güzel gidiyoruz yani. Evet, burası Ljubljana Ploşça. Yani artık o kadar fazla gittik ki bu istasyonlara ezberledik yani. Yani telaffuz bile ediyoruz yani. Bakın peron kapısı var. Peron ayırıcı kapılar var. Biraz geçmiş olabiliriz istasyona. Sıkıntı olacağını sanmıyorum ama. Ya ta nerede durmuşuz baksana ya. Ama sıkıntı yok yani. Şey vermedi. Uyarı vermedi bize. Çok az yolcu var ya. Bu ne? Neyse. Kornamızı çalarak kapılarımızı kapatıyoruz. Evet. İlk yolculuğumuz başlasın. Arkadaşlar ben metrolara çok meraklı birisiyimdir. Yani millet nasıl araba motor sevdalısıysa ben de metro, tren öyle işte.
Next station is Плошча Францішка Багушэвіча. Please mind the closing doors.
Ploşça Frančiška diyor. Gelecek istasyon Ploşça Frančiška. Evet, hız limiti 70 görmüş olduğunuz üzere. En üstte yazıyor. Sağ üst köşede de penaltı diyor. Penalties diyor. Ne demek? Uyarı demek. 5'i aşarsak eğer ki oyun bitiyor, kaybediyoruz. Ben 0 çekmeye çalışacağım. Evet, 60'a 70. Yani 60'a düşürmemiz lazım hızımızı. Yaklaşık yani bu hat yaklaşık olarak 4 durak. Yani tam olarak 4 durak. Yani kısa sürecek yolculuk. Yaklaşık bir 5 dakika sürer herhalde. İstasyona yakın yerde hız limiti 60 oluyor. En yüksek hız limiti de 80.
Şöyle korna çalarak istasyona gelelim. Selektör de atalım. Evet, selektörümüzü de attık. Bakın peron ayırıcı kapılar var. Aynı M5 Üsküdar Samandıra Merkez metrosu gibi. Böyle peron ayırıcı kapılar. Güzel oldu bu ya. Bakalım nasıl duracağız. Evet, tam yerinde durdum bence.
Станцыя Плошча Францішка.
Evet, görmüş olduğunuz üzere tam tutturmuşum. Bir de istasyondan bakalım trenimize. Bakın böyle. Ploshcha Františka istasyonu. Belarus metrosu. Yani dediğim gibi ilk video olduğu için heyecandan konuşamayabilirim. Yani o yüzden affınıza sığınıyorum. Evet, kapatalım. Anonsumuzu da yapalım.
Станцыя Вакзальная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Next station is Вакзальная.
Kornamızı da çaldık.
Please mind the closing doors.
Neresi dedi ben anlayamadım ha. Her neyse, önemli değil. İstasyona gelirken bakarız. Tünel nedense ortadaki iki istasyon arasında karanlık oluyor. Işık olmuyor. Bir de yolcu gözünden bakalım trene. Bakın 68 tane yolcumuz var şu anda. Evet, tünel karanlık bayağı. Şöyle 58-59 gidelim. Yani neden 80 değil, neden 60 yani? Bakın dönerken ses çıkarıyor bir de. Arkadaşlar bu arada bu M2 Yenikapı Hacı Osman metrosu gibi. Yani Taksim metrosu gibi. Neden onun gibi bu metro? Çünkü görmüş olduğunuz üzere rayların yanında 3. ray sistemi var. Yani katener gibi düşünün. Katenerin yerdeki versiyonu gibi düşünün. Tren elektriğini oradan alıyor. O olmazsa tren hareket edemez. Trenin elektrik kaynağı 3. ray ya da katener. Bu hat için 3. ray ama. Şimdi hangi istasyonmuş?
Станцыя Вакзальная.
Vakzanya.
Выхад да чыгуначнага вакзала і плошчы Пераход на цягнікоў Маскоўскай лініі.
Aktarma yapıyor sanırım bir yere.
Вокзальная Exit to the railway station and Площадь Незалежности.
Evet, yine tam yerinde durdurduk ya. 6 dakika olmuş bile.
To the Moskovskaya line.
Bakın böyle istasyon tasarımları. Ya Rusya'dakine benzer yani. Belarus zaten önceden Rusya'ya aitti, Sovyetler Birliği'ne. O yüzden yanlış anlamayın, ben taraf tutmuyorum. Kesinlikle taraf tutmam ben. Sadece genel kültür yani.
Наступная станцыя Кавальская Слабада.
Evet, kornamızı çala çala ilerliyoruz.
Асцярожна, дзверы зачыняюцца.
108 tane yolcu.
Next station is Kovalskaya Sloboda. Please mind the closing doors.
Burada biraz daha fazla basacağız. Yani 70'lerde falan gideceğiz.
Паважаныя пасажыры, пасля аб'явы аб закрыцці пасадка ў вагоны.
Allah'ın izniyle Kavaskaya Slaban istasyonuna geleceğiz. O istasyonu ezbere biliyorum. Evet, 80 hız limiti. Hayda, bayağı basacağız ha. Evet, rampa olduğu için boşa alıyorum gazı. Sıfırda şu anda. Kendi kendine hızlanıyor. Rampa olduğu için. Aşağı doğru gidiyoruz yani. Bakın üstte görmüş olduğunuz üzere hız limitini aşıyor bile. Ama hız limiti buna izin vermiyor kesinlikle yani. Şu anda boşta. Kendi kendine. Ben dokunmuyorum bir şeye. Ama rampayı geçtiğimiz için bir tık bir kademe yükseltelim. Bu son istasyon Kavaskaya Slaban. Evet, yavaş yavaş 60'a düşürelim. 8 dakika olmuş yani, yaklaşık bir 7-8 dakika falan sürüyor yolculuk. Korna çalacağım. Yolcu da yok ki, neden korna çalıp selektör attım ben de bilmiyorum.
Станцыя Кавальская Слабада.
Sayın yolcularımız, Kavaskaya Slaban bu yöndeki son istasyonumuzdur.
Канцавая. Цягнік далей не ідзе, калі ласка, пакіньце вагоны.
Trenden ayrılmadan önce eşyanızı yanınızda bulundurduğunuzdan emin olunuz.
Не забывайце Kovalskaya Sloboda station. Last stop. Please leave the train. Please ensure you have all the belongings with you.
Please leave the train. Trenden ayrılın diyor. Yürüyün gidin diyor yani trenden. Ana, yolcular kayboldu bak. Evet, yolcu kalmasın hadi.
Haydi bismillah. Makastan geçeceğiz. İleride makastan geçeceğiz. Orada da dönecek ya da park edecek. Artık her neyse. Ama biz park edeceğiz. Anam, hız sınırını açtık bir saniye. <clears throat> Çok pardon. Evet, tünelin sonu. Hız limiti 20'ye düştü. Ve her şeyimizi kapatalım böyle. Bitti. Evet. Sıfır hata, %100 yolcu taşıma, 500 altın. Yani full çektik. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Evet, buraya kadardı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öncelikle. Sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bakın biz bu treni sürdük. Ama eski Sovyetler Birliği'nin bağlı bütün ülkelerde, Belarus dahil, Özbekistan, Kazakistan falan yani, o metrolarda bu tren kullanılıyor. 81 717. Fakat bu Belarus'a özel M110. Evet. Evet, buraya kadardı. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İyi günler dileriz.